Uğurla artık beni. Uzaklaşayım gönül kapından. Yorgun düşürdü hırçın sevdan. Kurtulsun ruhum tutsağından. Dokunduğun her yerim külle duman. Ölüyor benliğim mutsuzluktan. Uğurla artık beni. Yeşersin umutlarım, Bulurum belki kaybolan aslımı. Toplarım sokak sokak mutlu anılarımı. Umut küreğiyle deşerim geçmişi. Hatırımda kalmış mahcup gülüşler. Bir de işveli nazlı süzülüşler. Bulurum elbet yitip giden beni. Hayallerimi sürgün etme, Uğurla artık beni. Özledim dudağımdaki tebessümleri, Yıldız misali parlayan gözlerini, Yokluğundaki çocuksu heveslerimi. Ver bana sensizliğimi, Uğurla artık beni.